Seri hareket etmezsek ya siz yanlış yaparsınız ya bir başkası yanlış yapar, kamu zararı oluşur, gereksiz zaman israfına da neden olur.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Öncülüğünde İl Koordinasyon Kurulu 2025 Yılı 2. Toplantısı gerçekleştirildi.
İlçe belediyelerince ise 22 proje üzerinde çalışmalar yürütülmüştür. Bu 95 projede 25'i bitmiş, 59 proje devam etmekte, 10 projeye başlanamamış, bir proje ise tasfiye edilmiştir.
Vali Ünlüer Başkanlığında gerçekleştirilen toplantıda Kahramanmaraş ilinde yapılan yatırımlar ve koordinasyon gerektiren konular hakkında kurum yetkililerince bilgiler paylaşıldı.
2025 yılı program ödeneğimiz 2 milyar seviyesindedir. Toplam 4 milyar 453 milyonluk bir harcama hedefimiz bulunmaktadır. Bunun 3 milyar 230 milyonu deprem konutları bağlantı yollarına aittir.
Ayrıca yerel yönetimlerin kent genelinde yaptığı projelere yönelik sunumlarda gerçekleştirdi.
65'i tarım sektörü olmak üzere toplam 72 adet projeyle şehrimize hizmet etmekteyiz. 72 adet projemizin toplam maliyeti 60.3 milyar TL. Bu projelerimiz için 2025 yılında tahsil edilen ödenek miktarı ilk etapta 1.7 milyar TL.
8 şantiyemiz aktif olacak. Yaklaşık 60'a yakın ekibimiz, 200'e yakın iş makinemiz aynı anda şehrin sokaklarında çalışıyor olacak.
Tabii.
Bununla ilgili tabii bizler de sahadayız. KASKİ de sahada, müşavirlerimiz sahada. Bunun yanında
İşte çok iyi koordinasyon sağlamak lazım. İşte telekom olsun diğer armadaş olsun hepsiyle ki kimse kimsenin şeyini, sistemini bozmadan seri bir şekilde yapmamız lazım.
tabii aynen.
Herkese çok iş düşüyor yani.
Tabii bu işlerde farklı olarak bizim sahada sosyal uzmanlarımız da var Sayın Valim.
Toplantıda kurumlar arası işbirliğin çok önemli olduğu vurgulanarak, bu konuda bütün kurumların gerekli hassasiyeti göstermesi gerektiğine dikkat çekildi.
İnşallah önümüzdeki 3 ay hayırlı geçer. İyi çalışmalar yaparız. Temmuz'daki toplantıda daha iyi sonuçları birlikte tartışırız. Ben hepinize teşekkür ediyorum katıldığınız için.